Yeni bir video eğitimimizde karşı karşıyayız. Ben Profesör Doktor Ruhi Kaykayoğlu. Bugün çok önemli bir konuda size küçük bir sunum hazırladım. Konu başlığımız ne? Verimlilik ve üretkenlik. İnovasyon, Ar Ge, satış, pazarlama çok çok önemli. Ama onlardan çok para kazanmamız, rekabet etmemiz için işletme içimizde halletmemiz gereken iki önemli konu var. Bunlardan bir tanesi verimlilik, bir tanesi de üretkenlik. Gelin bu iki konuya e, hızlı bir şekilde bakalım. Birbirleriyle alakalı olan verimlilik ve üretkenlik kelimeleri, ki başka kelimeler de var birazdan göreceğiniz gibi. Bunları birbirlerine ayırt edelim ve kafamızı şöyle bir saat sonra daha dinç bir hale getirelim. Birinci bölümümüzde bazı kavramları sizinle paylaşmak istiyorum. Nedir bu kavramlar diye sorarsanız en başında her KOBİ'nin, her işletmenin ben her zaman derim dört tane önemli hizmeti olması lazım. Nedir bunlar derseniz bu dört önemli hizmette müşterilerin beklentileri var. Nedir bunlar? Kaliteli ürün almak, kaliteli hizmet almak. Birinci beklentimiz bu. İkinci beklentimiz en kısa zamanda almak. Yani e, müşteri sabırsız. Hızlı bir şekilde ona erişmek, hızlı bir şekilde servis sunmak, hızlı bir şekilde ürünü sunmak, hızlı bir şekilde ürünümüzü alışveriş merkezine getirmek, hızlı bir şekilde tedarikçimize sunmak. En iyi şartlarda hizmet vermek. Dördüncüsü ise en düşük maliyetlerle bu işi yapmak. Bence en önemli sır da burada. En düşük maliyetlerle bu işi yapmak. En düşük maliyetlerle bu işi yapmak dediğimiz zaman karşımıza verimlilik ve üretkenlik kelimeleri gelecek. Birazdan bunu daha iyi anlamış olacağız. Peki niye böyle bir eğitimle beraberiz sizinle derseniz, eğer bu yansıda gördüğünüz gibi bugünü milat kabul edersek hepimiz bugün noktasındayız. Yarına doğru bir yolculukta bulunacağız. Yarın herhalde hiçbirimiz durgun bir ticarette, durgun bir şirkette beklentimiz yok. Ne yapmak istiyoruz? Her ticaret işletmesinin amaçladığı gibi büyümek istiyoruz. Hatta hiper büyümek istiyoruz. Böyle eksponansiyel büyümek istiyoruz. Lineer sevmiyoruz. Çok para kazanmak istiyoruz. Peki o zaman ne yapmamız lazım? Bu büyümeyi sağlamak için ne yapmamız lazım? E, bunun için e, belki de daha verimli olmamız lazım. Daha etkin olmamız lazım. Daha üretken olmamız lazım. Bakın bu konuda dünyada yapılan çok güzel çalışmalar var. Örneğin iki tane araştırmacının, Singh and Tuttle'ın sunduğu çok güzel e, başarılı olmak, rekabetçi olmak isteyen şirketlere dokuz tane öneri getirmişler. Bu dokuz önerinin iki tanesi kalite ve verimlilikle ilgili. Kalite ve verimlilikle ilgili.
Diğerleri ise rekabete hazır olmak. Bir numara. Üç numara, hedef ve sorumlulukları kaynaştırmak. İyi hedef koymak, sorumluluklarımızı yerine getirmek. İnovasyon, Ar Ge, katılımcı bir yönetime sahip olmak, bütün çalışanları yönetimin içine katmak. Bireysel yetenekleri ortaya çıkartmak, yeni teknolojileri desteklemek, insan sermayesini güçlendirmek. Eğer bu dokuz tane sistemin içinde ne kadar iyi yaparsak geleceğe daha iyi bakıyoruz. Sadece Singh ve Tuttle değil, çok önemli bir guru Drucker, Drucker da yedi tane ana sonuç alanı göstermiş işletmeler için. Diyor ki bu yedi alanda operasyonlarınızı iyileştirirseniz büyürsünüz. Neymiş bunlardan birincisi? Müşteri hoşnutluğu veyahut da müşteri memnuniyeti. İki, çalışanların performansı. Üç, inovasyon kültürü. Yani başka bir video eğitimimizde anlattığımız gibi farklı ürün yapmak, yaratıcı ürün yapmak, insanları heyecanlandırmak, hatta Endüstri dört sıfır ile birlikte yapay zekayı katmak. Dört, yönetimimizi daha etkin hale gelmek, kurumsallaşmak. Beş, verimlilik ve üretkenlik. Bakın diyor ki Drucker, verimli ve üretken olursanız diyor rekabet edebilirsiniz diyor. Sosyal sorumluluk projelerine katılmak, işletme bütçesini ve karlılığı iyi yönetmek. Diğer taraftan Deming, Deming de bu da önemli bir yönetim gurusudur biliyorsunuz. Deming de yine kalitenin içine verimliliği ve üretkenliği koyarak kaliteyi öne çıkartmış. Bunun yanında ürün ve hizmet geliştirmede aktif olmak, yeni iş dünyası felsefesini anlamak, hele bugün için son derece önemli. İnovasyon, Ar Ge, yapay zeka, dijitalleşme değil mi arkadaşlar? Planlama, üretim, işbaşı eğitimlerini kurumsallaştırmak, liderlik ve iletişimi arttırırsanız diyor, siz diyor gelecekte büyürsünüz diyor. Şimdi demek ki üç tane slaytta bize gösteriyor ki verimlilik, üretkenlik ve kalite bu işin temelinde duruyor. Bunu biraz daha bugünkü konumuza getirirsek, biz bu ki verimlilik ve kalite konularını ve üretkenlik konusunu daha ziyade performans boyutu içinde de değerlendiririz şirketlerimizde. Performans boyut bileşenleri de sekiz adettir. Bu sekiz adette birincisi etkinliktir. Etkinlik, etkin olma, etkin olma. Yansıda görüyorsunuz etkin olma. Gerçekleşen ile teori çıktının oranı, teorik çıktının oranı. Ne kadar umdunuz, ne buldunuz? Ne kadar taş attınız, kaç kurbağa ürküttünüz? Ne kadar etkinsiniz? İkinci bir nokta verimlisiniz. Ne kadar verimlisiniz? Ne kadar kaynak kullandınız? Bu kaynaklardan ne çıktı? Ne çıktı? Sayısal olarak. Birazdan bunlara tek tek bakacağız.
Ne kadar üretkensiniz? Yani verimle etkinlik arasında bir baktığınız zaman acaba kullandığınız kaynaklarla etkinliğe gittiğiniz yerde doğru orantı var mı? Daha az kaynakla daha fazla yapabilir miydiniz? Ne kadar üretkensiniz? Buna da üretkenlik diyeceğiz. Kalite, inovasyon, çalışma hayatının kalitesi, karlılık, performans boyutunun diğer boyutları, bunlara girmeyeceğiz. Şimdi bunlardan verimlilik, efficiency, etkinlik, effectiveness, üretkenlik ise productivity diye İngilizce kelimelerin Türkçesini bizim kendi iş dünyamızda bu şekilde değerlendirebiliriz. Biz bunlardan daha çok verimlilik ve üretkenliği konuşacağız. Ama etkinliği de tanımlamadan geçmeyelim. Çünkü etkinlik önemli. Gerçekleşen ile teorik çıktının oranıymış. Yani etkinlik bir makine veya tesisin belli bir zaman diliminde üretebileceğinin ne kadarını gerçekleştirdiğini ifade eder. Yani bir makineniz var. Makinenizin etkinliğini ölçmek istiyorsanız o makine bir saatte ne yapmak istiyordu, ne kadar yaptı, ne kadar etkindi. Değil mi? O bir parametredir. O E E parametresinin bir parametresidir. Dolayısıyla etkinlik, verimlilik hakkında çok bir şey söylemiyor bize. Yani bu kelimeler, üç kelime bizim bazen ülkemizde çok karıştırıyoruz birbirimize. Etkin miyiz, verimli miyiz, üretken miyiz? Etkinlik, verimlilik hakkında bir şey söylemiyor. Ama etkinlik bize verilen zaman diliminde daha çok kaliteli ürün ortaya koyabilirsek etkinliğimizin de artacağı konusunda bize bir şeyler söylüyor. Daha sonra etkinlik hep benim söylediğim gibi daha iyi nasıl olabiliriz? Daha nasıl iyi olabiliriz? Yani bir kobi her sabah işe başlarken bütün çalışanları şu soruyu kendisine sorarsa, ya ben ben şöyle çalışıyorum, daha iyi nasıl olabilirim? Ben bir günde şu kadar iş yapıyorum, ben daha çok iş nasıl yapabilirim? Gibi bir sorusunu sorarsa biz buna etkinlik formülü diyoruz. Performans geliştirme sürecinde çok önemli bir kelime arkadaşlar, etkinlik. Etkinlik çıktılar ve sonuçla ilgili. Bu yansıda gördüğünüz gibi etkinlik örneklerine baktığımız zaman zamanında teslim edilmiş mallar ne kadar? Ne kadar teorik umuyorduk, ne kadarını teslim ettik? Ne kadar müşteri bekliyorduk, ne kadar müşteri tedarik ettik? Pazar payında artışımızı ne, ne umuyorduk, ne bulduk? Ne bulduk? Programdan ne kadar saptık? Tutturduk mu? Ne kadar saptık? Ne kadar proje yapmayı düşünüyorduk? Ne kadarını yaptık? Ne kadar imalat planladık? Bunun ne kadarını yaptık? Müşteriler açısından nasıl bir itibarımız olmasını istiyorduk? Ne kadar bir itibar yaptık? Bunların cevaplarını buluyorsanız siz etkinliğinizi ölçmüş oluyorsunuz. Demek ki şirket hedeflerine ne kadar uygun hareket ettiğinin bir göstergesine biz etkinlik diyoruz.
Peki, şimdi etkinliği bırakacağız. Etkinliğe bir daha dönmeyeceğiz. Peki verimlilik ne? Verimlilik ise çok daha önemli. Efficiency'den bahsediyoruz. Birçok tanım var. Bu tanımlardan bir tanesi O E C D yapmış. Bizim de üye olduğumuz bir ekonomik işbirliği örgütü biliyorsunuz. Verimlilik, üretim miktarının üretim unsurlarından birine bölünmesiyle elde edilen değer. Değer. I L O tanımı. Uluslararası İşçi Örgütü değil mi? İş Örgütü. Verimlilik, üretim miktarının üretim faktörlerinin toplamına bölünmesiyle elde edilen bir değer. Avrupa Üretkenlik Ajansı. Verimlilik bir üretim faktörünün etkili kullanım derecesi ve de Japon Productivity Center her alanda iyileştirmek için kaynakların etkin kullanımı. Onlar da verimliliği öyle tanımlıyorlar. Ama bunların hepsine bakarsak verimlilik, biraz evvel bir tanım yapmıştık. Belirli bir sonuca ulaşmak için tükettiğimiz kaynaklarla ilgili bir terim. Yani bir sonuca erişmek istiyoruz, etkinliğimizi yukarı çekmek istiyoruz. Ama ne kadar kaynak tüketiyoruz? Ne kadar kaynak tüketmekte verimli davrandık? Kaynaklar işçilik zamanı olabilir, para olabilir, enerji olabilir, değil mi? Malzeme olabilir, bilgi kaynağı olabilir. Ne kadar kaynağı tükettik etkin olabilmemiz için? Bu bize verimlilik göstergesi olacak birazdan. Günlük eğitim programımızın içinde, günlük imalat programımızın içinde makine, ekipman, personelimizi bu işe ayırdık. Madde tükettik, belli miktarda enerji sarf ettik ama acaba etkin olduk mu? Ne kadar verimli olduk? Eğer günlük üretimi daha az operatör, daha az enerjiyle yapsaydık belki daha verimli olacaktık. Öyle değil mi? O zaman verimlilik eşittir üretim miktarı bölü kullanılan üretim faktörleri diyebiliriz arkadaşlar. Bu slaytta da gördüğünüz gibi verimlilik girdi ile çıktı arasında da önemli bir yerde duruyor. Çıktılar etkinliğimizi gösteriyor. Girdiler ise verimlilik, verimliliğimizle ilgili. Ama ikisinin arasına gideceğiz birazdan. Çeşitli mal ve hizmetlerin üretimdeki kaynakların etkili kullanmasına biz verimlilik diyeceğiz. Girdiler ne olabilir? Para, sermaye, kapital, malzeme, makine sayısı, insan, bilgi olabilir. Bu bir iş prosesinin içine girecek. Sonunda ürün, hizmet, çözüm üreteceğiz. Demek ki verimlilik çıktıyla girdiler arasında bir oran, bir, bir ölçme. Yani output bölü input da diyebilirsiniz. Belli bir zaman aralığında elde edilen çıktıların bu sürede kullanılan girdileri oranına biz verimlilik diyeceğiz. Yansıda gördüğünüz gibi bir işletme zaten müşterisine bir ürün, hizmet sunabilmesi için bir yerlerden bir şey tedarik etmesi gerekiyor. Arkasından bu tedarikler girdiye dönüşüyor. Tedarik enerji olabilir, tedarik malzeme olabilir, tedarik iş gücü olabilir. Bu iş gücünü girdi olarak koyduk.
Ne oldu bu? Sistemin içinde katma değerli bir dönüşüme sunduk. Sonra bir çıktı oldu. Çıktı ne oldu? Ürün oldu. Çıktı ne oldu? Rapor oldu. Daha sonra gittik bunu müşterimize verdik. Oradaki çıktıyla girdi arasındaki ilinti bize verimliliği gösterecek. Yani verimlilik bu yansıda gördüğünüz gibi fiili çıktının fiili olarak tüketilen girdileri oranı diyebiliriz. Peki verimlilik göstergeleri ne olabilir derseniz, işte burada ben dört tane gösterge göstermişim. Üretim miktarı bölü işçi sayısı. Üretim miktarı bölü harcanan para. Üretim miktarı bölü enerji. Satış miktarı bölü satış elemanı. E, on bin tane e, ürün satmak istedim. beş tane satış elemanı kullandım. Demek ki ortalama iki bin ürün bölü satış elemanı. Demek ki sayı iki binmiş. E peki aynı on bini ben üç tane yapsaydım o zaman oran ne olacaktı? üç bin üç yüz otuz üç olacaktı. O zaman daha verimli olacaktık. Demek verimlilik belli bir zaman dilimi, dilimi arasında elde edilen çıktıların bu sürede kullanılan girdiler oranına biz verimlilik diyoruz. Sonuç olarak etkilik, etkinlik, etken olma ve verimlilik diye yola devam edersek, bir, bir organizasyon etkin olup, verimli olup kalitesini sürdürebiliyorsa bunun sonucunda verimli oluyor. Bunun sonucunda verimli oluyor. Bu verimlilik yaşamda, şirket yaşamında inovasyonla, Ar Ge ile, çalışma hayatının kalitesiyle, motivasyonla desteklenirse işletme karlı oluyor ve sonunda performans göstergemiz maksimum oluyor. Demek ki şu anda etkinlik, verimlilik, inovasyon, karlılığı da bir şerit halinde bir çizginin üzerine koymuş olduk. Peki bu son şeylerimizi tekrar bir üzerinden geçelim. Verimlilik, etkinlik ve üretkenlik. Üretkenlik hakkında bir şey söylemedik daha. Günlük üretim programımızı gerçekleştirmek için kullandığımız makine, iş gücü, enerjiyi alıp bunu çıktıyla karşılaştırdığımız zaman elde edeceğimiz oran bizim verimliliğimizi gösterecek. Deminden satış örneğimiz gibi veyahut da enerji örneğimiz gibi. İşte bir binamızı ısıtacağız. İçerisinin şu ortalama sıcaklıkta olması gerekiyor ki işimizin kaliteli olabilmesi için, ama ne kadar enerji kullanacağız? O oradaki oran son derece önemli. Belki izolasyon yapıp ne yapacağız? Verimliliğimizi arttıracağız. İsrafı azaltacağız. Birazdan bu konulara geleceğiz. Etkinlik dediğimiz terim ise biraz evvel söylediğimiz gibi amaçlarımıza, hedeflerimize ne kadar yaklaştığımızla ilgili bir terimdi. Verilen zaman dilimi içinde çok daha kaliteli ürünü ortaya koyabilip etkinliğimizi arttıracağımız gibi hedeflerimize ne kadar çok yakınlaşıyorsak o kadar etkin olmuş oluyoruz. Etkenliği sağlamış oluyoruz.
Üretkenlik ise, ki buna da ayrı bir konuda tekrar geleceğiz. Üretkenlik ise elde edilen üretim ile ortaya konan eforu kıyaslayarak elde ediyoruz. Ya bu bir oran. Acaba daha az kaynakla aynı ürünü yapabilir miydik? Aynı etkinliği yapabilir miydik? Daha az kaynakla, daha az girdiyle aynı ürünü yapabilir miydik? Başka bir deyişle kısa sürede daha az girdiyle daha fazla üretirsek ne olacak derseniz biz buna üretkenliğimizin artacağını söylüyoruz. Demek ki şu anda etkinlik, verimlilik, üretkenlik konusunda sizinle hemfikir olduk. Üretkenlik, tekrar edersek, verim ile etkenlik arasında bir oran. Yani kuşları ürkütmek için üç taş attık. Acaba iki taş atsaydık bütün kuşlar gider miydi? Üretken olacağız. Etkindi, bütün kuşları ürkütmek istiyorduk. Acaba hepsi uçtu mu? Ya beş tanesi dalda kaldıysa demek etkin olamadık. Peki verim neydi? Üç taş aldık. İşte yüz kuşu ürkütmek için, tabii sakın yanlış anlamayın, zararsız ürkütmek için. Bu da bizim verimliliğimiz olacaktı. Tabii bunlar işletmede daha çok enerji, malzeme, iş gücü, bilgi cinsinden konuşacağımız şeyler diyerek eğitimimizin birinci bölümünü burada sonuçlandıralım. İkinci bölümümüzde ise verimliliği nasıl hesaplıyoruz? Verimlilik hesaplama yöntemleri nedir? Kaç çeşit verimlilik var? Bunlara odaklanacağız.